Kumpasla ilgili çok dikkat çeken önemli bir nokta daha var. Bizim mahkememiz için özel bir hakim heyeti oluşturuldu. Şimdi ulusal ve uluslararası kanunlarda bu kesinlikle, yani siz bir sanığa ya da bir davaya özel hakim atayamazsınız. Biz 11 Temmuz 2018'de tutuklandık. 11 Temmuz 2019'da iddianamemiz çıktı tam bir yıl sonra. Ve o iddianame 19 Temmuz 2019'da 30. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. Ve daha sonra da tensip zaptı zaten yayınlandı. Fakat o 19 Temmuz'da iddianameyi kabul eden 30. Ağır Ceza Mahkeme Heyeti tam 10 gün sonra HSK tarafından dağıtıldı ve yeni bir mahkeme heyeti atandı. Ve biz özel olarak oluşturulmuş bir mahkeme heyeti tarafından hem Gezi davası olarak hem de bizim davamız iki dava o 30. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından görüldü. Tabii bu bununla da kalmadı. Bizim davamız 16 ay boyunca sürdü ve 11 Ocak'ta 2021'de davamız hükme bağlandıktan sonra bu mahkeme heyeti tam 10 gün içerisinde tekrar dağıtıldı ve bizim gerçekten özel bir mahkeme heyeti tarafından davamızın görüldüğü tescillenmiş oldu. Bir de tabii yaşadığımız kumpasın hem sosyal medya hem basın yayın ayağı var. Bunun en önemli örneklerinden birisi, biz 11 Temmuz'da gözaltına alındık, 19 Temmuz'da tutuklandık ve daha 19 Temmuz sabaha karşı, yani 18-19'a bağlayan gece daha biz tutuklanmadan, kimlerin tutuklanacağını biz bilmiyorken zaten tutukluluk listemiz internet sitelerinde yayınlanmaya başladı. Bu da çok ilgi çekici ve aslında hukuki olarak ürpertici bir durum. Hiçbir şekilde bir hukuk devletinde olmaması gereken bir uygulamayla karşılaştık bu noktada da. Tabii bununla da kalmadı. Sanki bir yerden servis edilmiş gibi bir anda, hepsinde değil ama bazı basın yayın kuruluşlarında ve sosyal medya hesaplarında sanki suçluluğumuz kanıtlanmış gibi tüm gazetelerde, tüm haberlerde suçlu ilan edildi.